Hazreti Zülkarneyn, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan güçlü ve adil hükümdar. Hazreti Zülkarneyn, Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinin seksen üç ila yüz bir ayetleri arasında kıssası anlatılan, kendisine büyük bir güç ve imkan verilmiş, doğuya ve batıya seferler düzenlemiş, adil bir lider olarak bilinen önemli bir şahsiyettir. Kimdir ve isminin anlamı nedir? Zülkarneyn kelimesi, iki boynuzlu veya iki asrın, cihetin sahibi anlamına gelir. Bu lakap, onun hem doğuya hem de batıya yaptığı seferlere, dünyanın iki ucuna hükmetmesine ya da kendisine verilen ilahi nur ve zulmetle olan ilişkisine yorulur. Bazı kaynaklarda asıl adının İskender olduğu belirtilse de, bu şahsiyetin tarihi Büyük İskender ile karıştırılmaması gerektiği vurgulanır. Zira, Kur'an'da anlatılan Zülkarneyn, mümin ve salih bir kişidir. Zülkarneyn'in peygamber mi yoksa veli mi olduğu konusunda farklı görüşler bulunmakla birlikte, birçok İslam alimi tarafından peygamber olduğu kabul edilir. Ne zaman ve nerede yaşadı? Zülkarneyn'in kesin olarak ne zaman yaşadığı bilinmemektedir. Ancak bazı rivayetlere göre Hazreti İbrahim ve Hazreti Hızır ile aynı dönemde, yani yaklaşık olarak milattan önce iki bin ila iki bin iki yüz yılları arasında yaşadığı düşünülmektedir. Yemenli bir hükümdar olduğu ve Nuh aleyhisselamın oğlu Yafes'in soyundan geldiği de rivayetler arasındadır. Kur'an'da anlatılan kıssası ve özellikleri. Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn'in kıssası özetle şöyledir. Batıya seferi, Allah ona yeryüzünde bir imkan ve yol gösterir. Batıya yaptığı bir seferde, güneşin balçıklı bir gözede battığı bir yere ulaşır ve orada bir kavimle karşılaşır. Allah ona bu kavim hakkında dilediği gibi karar verme yetkisi verir. Zülkarneyn ise zulmedenleri cezalandıracağını, iyilik yapanları ise ödüllendireceğini bildirir. Doğuya seferi, ardından doğuya doğru bir yolculuk yapar. Güneşin, kendilerini sıcaktan koruyacak hiçbir örtüleri olmayan bir kavmin üzerine doğduğunu görür. Seddi inşa etmesi, daha sonra iki dağ arasına ulaşır. Burada, neredeyse hiçbir sözü anlamayan bir kavimle karşılaşır. Bu kavim, yeryüzünde bozgunculuk yapan Yecüc ve Mecüc adında bir topluluktan şikayet ederek, Zülkarneyn'den kendileriyle onlar arasına bir set yapmasını isterler. Zülkarneyn, kendilerine Allah tarafından verilen gücün yeterli olduğunu belirterek, onların yardımıyla demir kütlelerini eritip üzerine erimiş bakır dökerek, sağlam bir set inşa eder ve Yecüc ve Mecüc'ün çıkışını engeller. Bu seddin, kıyamete yakın bir zamanda açılacağı ve Yecüc ve Mecüc'ün yeniden yeryüzüne yayılacağı Kur'an'da bildirilmektedir. Zülkarneyn'e atfedilen bazı özellikler ve mucizeler şunlardır.
Bulutlara ve rüzgarlara hükmedebilmesi, beyaz ve siyah sancaklarının olması, beyaz sancağı açınca gecenin aydınlanması, siyah sancağı açınca gündüzün kararması, Allah'ın dinini, tevhid akidesini yayması ve insanlara hakkı tebliğ etmesi, dünya malına önem vermemesi, adil ve tevazu sahibi olması. Teyzeoğlu Hızır aleyhisselamın ordusunda kumandanlık yaptığı da rivayetler arasındadır. Önemi, Hazreti Zülkarneyn kıssası, Kur'an'da anlatılan önemli ibretlik hikayelerden biridir. Bu kıssa, Allah'ın dilediği kuluna nasıl imkanlar verebileceğini, adaletle hükmetmenin önemini, bozgunculuğa karşı durmayı ve kıyamet alametlerinden olan Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı gibi konuları içermektedir.